En'am Sure-i Celilesinde çok ilginç bir ayet var. Kendilerine hatırlatılanları unuttuklarında onlara her şeyin kapısını açtık. Azap mı vermiş? Ne yapmış? Ha? Her şeyin kapısını açmış. Her istediklerini vermiş. Ev istemişler vermiş mi? Araba istemişler. Allah'ım bir aile ver, çoluk çocuk ver, iş hacmimi büyüt, ticaretimi büyüt, sağlık ver, vermiş mi? Bak olaydaki tezata bak. Kendilerine hatırlatılanları unuttuklarında onlara her şeyin kapısını açtı. Onlara her şeyin kapısını açtı. Nihayet kendilerine verilen nimetlere sevinip zevke dalınca onları azabımızla ansızın yakalayıverdik. Hemen ümitsizliğe kapılıp şaşkına döndüler. Ayeti gördün mü? Onlar Allah'ı unutunca Allah da onları tokatladı mı? Hayır. Her şeyin kapısını aç. Şimdi mesela eskiden bahçede böyle azgın köpekler olurdu. Adamlar böyle azgın köpek bir kendine gelsin diye bir metrelik ipe tasma yapar bağlarlardı ağaca, doğru mu? Peki sizce bir köpeğe bir metrelik bir ipe bağlasanız o köpek kaçmaya çalışır mı? Çalışmaz. Çünkü mesafesinin bir metre olduğunu bilir. Ne zaman bir metre adım atsa çat boynundan kalır, doğru mu? Ne zaman bir metre adım atsa çat boynundan kalır. Ama sen o köpeğin tasmasını bir metre değil de yüz metre koyarsan o köpek canı istediği bir gün koşmaya başlar. O kadar hızlı koşar ki özgür olduğuna inanır ve daha çok hızlanır. Koşar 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 seksen metreye ulaşır, daha çok hızlanır. doksan metreye ulaşır, daha çok hızlanır. doksan beş metrede daha çok hızlanır. Artık ben özgürüm, istediğim zaman istediğim yere gidebilirim der. doksan dokuz metreye ulaşır, daha çok hızlanır. Tam yüz metreye gelince tasma onu tam gırtlağından özgürlüğü en çok istediği anda yakalar. İşte Allah'ın kapı açması böyle bir kapı açma. Kapıları açacak ki tuzağa daha derin ve daha fazla düşebilsin. İstidraç anladın mı? Sen Allah'ın verdikleriyle Allah'tan uzaklaşıyorsan o Allah'ın verdikleri nimet değil, Allah'ın belası birer nikmettir, istidraçtır. Allah sana bir şeyler verdiği için Allah'tan uzaklaşıyorsun ve hamdolsun Rabbim de nimet verdi diyorsun. Komedi değil mi? Az önceki En'am suresinde ne diyor? Hatırlatılanları unuttuklarında her şeyin kapısını açtık diyor. Ve sen hala o kadar gafilsin ki bunu nimetten sayıyorsun. Komedi değil mi abi? Allah aşkına. Bunu çek komedi filmi diye oynayalım ya.